Kübişin Mutfak Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte fırında enfes soslu tavuk yapacağız. Öncelikli olarak malzemelerimizi tanıyalım. Bir paket baget tavuk, bir çorba kaşığı domates salçası, 2 çorba kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı toz kırmızı biberimiz var. Hemen yapımına başlayalım o zaman. Öncelikli olarak yoğurdumuzu karıştırma kabına döküyoruz. Ardından hemen domates salçamız, yarım çay bardağı sıvı yağımız ve baharatlarımız. Bunları bir çırpıcı yardımıyla öncelikle güzelce çırpıyoruz. Arkadaşlar isterseniz ama isteğe bağlı olarak sıcak su veya azıcık maden suyu katabilirsiniz. Şimdi tavuklarımızı yapıyoruz. Bu işlemi şöyle de yapabilirsiniz. Elle de yapabilirsiniz. O size bağlı. Evet arkadaşlar, sosu iyice tavuğa yediriyoruz. Ondan sonra bir streç film yardımıyla tavuğumuzu iyice kapatıp en az 3 saat süreyle buzdolabında bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız 3 saat dolapta bekledi. Şimdi bunları fırın tepsimize alıyoruz. Evet arkadaşlar, tavukları fırın tepsi, yağlı kaseymiş fırın tepsimize diziyoruz. Şimdi burada normal tavuklar için hazırladığımız sos vardı. Ben bunu karışık yapmak istedim. Patatesleri de bu sosa dahil ederek karıştırıyoruz.
İçine kapya biberi ve patates ekledim. Karışık kızartma şeklinde. Bu tarif akşam yemekleri için çok pratik bir tarif. Yani herkesin, her bireyin çok sevebileceği bir tarif. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı, patateslerimizi tepsiye yerleştirdik. Önceden ısıtılmış 210 derecelik fırına atıyoruz. Yaklaşık olarak 30-35 dakika kadar pişecek. Evet arkadaşlar, tavuklarımız pişti. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Bu arada 35 dakika demiştim ama 45 dakika daha iyi kızarıyor. Evet arkadaşlar, tavuklu ve patates kızartmamız hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.